Evet, bir kez daha merhabalar. Artık yeni gün, yeni haftanın ilk günü.
Oh! Ertem ne olacak bu hakemler?
Yeni haftanın ilk günü sevgili seyirciler. Sessiz lütfen, rica ediyorum senden.
Peki Ertem.
Yeni hafta hepimize sağlık, başarı, mutluluk getirsin. Öncelikle bunu söyleyelim. Konuşulacak o kadar çok şey var ki, o kadar anlatılacak şey var ki akışın dışına çıkmak zorunda kalıyoruz. Her zamanki gibi. Fatih Hoca'nın, Fatih Terim'in maç sonrasında özellikle beIN Sports'a yapmış olduğu açıklamalar var. O açıklamaları bir grafikleri bir ekrana...
Evet. Ertem bir şey yapmadım ya, Allah Allah.
Rasim, bak rica ediyorum senden bir dur. Hocam sen de ayağını sallamasan, ayakkabıların lastik ayakkabıya şu şeyde cık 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 ses getiriyor.
Peki. Tamam. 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 Lastik nasıl lastik ayakkabı ya?
Vallahi sinirleniyorum bak. Ciddi söylüyorum.
Ertem müsaade ederse Ahmet Hoca birazdan defi şeyi anlatacağım dedi.
Hayır bir saniye bak. Bak. Hayır bak Rasim.
Şey yapmayı öğrettiğim hakem var. Onu çok merak ettim.
Tamam dur dur.
Neyse tamam.
Rasim bir şey söyleyeceğim. Bu akşam skordan bağımsız olarak hakem Atilla Karaoğlan ve ekibine
Bravo.
tebriklerimi yollamak istiyorum.
Haklı.
<laughs> Ya Rasim maçın iyi geçmesini sağladı. Etki altında kalmadan çok iyi maç yönetti. Okan Buruk da diyor ki Sinan abicim, hakem dışında sahadaki bütün oyuncular ellerinden geleni yaptılar. Hakem bu denli önemli
Yanlış. Yanlış.
müsabakayı kaldıramadığını gösterdi. Biri diyor ki kaldırdı, biri diyor ki kaldıramadı.
Yanlış konuştu Okan.
Ertem'cim gayet basit yani. Birisi kazanan taraf. Kazanan taraf her zaman hakemle ilgili ama bak ne diyor? Trabzon maçında bizim Emre Koca dedi ki hakemden memnun değiliz dedi. Önemli olan kazanırken eğer şimdi bir dakika. Eğer Fatih Terim'e göre hakem dört dörtlükse, kusursuzsa onu bilmem. Görüşüdür.
Dört dörtlük kusursuz diyor.
O hocanın kendi görüşüdür, o ayrı bir şey.
Pırıl pırıl.
Ama hem kazanırsın hem de hakem kötü maç yönetir. Bunu söyleyebilmek çok önemli. Kazandığın zaman yani bak hakem de kötüydü. Bu hataları da yaptı. Hem rakibimizin lehine aleyhine gibi. Okan, ben Okan'ın çok haklı olduğunu çok düşünmüyorum, haklı olduğunu Okan Buruk'un bu konuda.
Heh. Aynen.
Çok ben hakemin çok fazla bugün maça dahil olduğunu düşünmüyorum.
Bu yorum yakışmadı Okan Buruk'a. Heh, bravo.
Hı hı.
Maça tesir ettiğini düşünmüyorum.
Bravo, bravo Sinan abi, bravo.
Çünkü bugün iyi oynayan bir Galatasaray vardı.
Objektif yorum bu.
Hakemle yenen bir Galatasaray dersek, hakem faydası, hani hakemin faydası oldu dersek hayır.
Yani kim olsa Galatasaray yener.
Ama belki penaltı pozisyonu veya şey pozisyonları biraz daha erken gol atmasını, erken Galatasaray'ın havaya girmesini efendim
Sen Galatasaray'ın pozisyonu penaltı mı diyorsun? Penaltı mı diyorsun Galatasaray'ın pozisyonu?
Dünkü pozisyona, bak dünkü pozisyona penaltı verilmiyor.
Bırak dünkünü abi.
Bugüne penaltı veriliyor. Bana göre, bak bana göre penaltı değil. Bugünkü penaltı bana göre penaltı değil.
Nasıl hakem etkilememiş oluyor?
Hayır hayır. Ama bak, ama bir dakika dur Ertem'ciğim.
Tekrar hakeme dönmesek de bu yorum üzerine. Hı hı.
İzah edeyim. Nasıl? Yani bu penaltı olsaydı veya olmasaydı bu penaltı Galatasaray yenemeyecek anlamına gelmez. Buna haksızlık, hayır.
Belli mi olur?
Buna haksızlık yap.
Belli mi olur yani?
Ben diyorum ki bu penaltı bana göre penaltı değil. Ama bu penaltı olsa da olmasa da Galatasaray bugün kazanacaktı diyorum ben. Çünkü Galatasaray iyi takım, iyi oynuyor, iyi oyuncuları var. Ve şu an daha hazır. Başakşehir takımı sezonu geç kapattı. Çok fazla ara yaptı ve iyi çalışamadı ve hazır değil Başakşehir takımı. Bugün geçen senenin yıldızı Visca dediğin adam sahada yok. İrfan Can'a bakıyorsun yok. Kötü. Yani şu an Başakşehir takımı hazır değil. Yani ben bu penaltıya sığınmıyorum. Yani Galatasaray bu penaltıyla kazandı dersek, ha penaltıyı hak etti mi hak etmedi ama Galatasaray bu penaltıyla da kazanmadı.
Galatasaray her türlü kazanırdı.
Her türlü de kazanırdı yani. Onu söylemek.
Hocamın dostu Pierluigi Collina bile gelse artık hakem yönetecek halde değil ama yine de kim olsa Galatasaray bugün alırdı. Yanlış mıyım Apo abi?
Bu hakem bir kere maçı, ben hakem maçı katletti ya da hakemi şöyle yaptı demiyorum.
Objektif o. Hakemle almadı Galatasaray.
Ama bu hakem kötü hakem.
Değil.
Okan Buruk'a katılıyorum. Bu hakem kötü hakem.
Değil, yapmayın.
Bu hakem lig hakemi falan değil. Bu sıradan 3. lig, Acun turnuvasında daha önce yönettiği gibi halı sahalarda falan maç yönetebilecek bir hakem.
Allah Allah.
Bu hakemin hiçbir hakemlik misyonu yok. Hiçbir şekilde ne futboldan anlıyor ne de herifin karizması var. Yani böyle bir hakem yazık günah.
Evet.
Yani bu hakem falan değil.
Fatih Hoca'nın diğer bölümlerini hızlı hızlı rica edeceğim.
Ben onu söyleyeyim.
Marcao ile ilgili olarak ekrana bir getirelim. Galatasaray'ın başkanı ve yönetimi var. Bakın Marcao için Roma iddiaları vardı. beIN Sports'a yayıncı kuruluşta muhabir arkadaşım Flash Interview'de maç sonrasında sordu kendisine. Gidecek mi gitmeyecek mi? Galatasaray'ın başkanı ve yönetimi var. Kulübün idari ve ekonomik işlerini yönetimimiz yürütüyor. Marcao'yu ister satarlar, istemezlerse satmazlar.
Evet.
Bunu kulübün kendi inisiyatifine bırakmak lazım diyor.
Bu iç konular konuşmayalım dedi. Ben de dinledim baştan sona bu şeyi.
Evet. Bir kez daha Galatasaray'ın başkanı ve yönetimi var.
İç konu, evet.
Kulübün idari ve ekonomik işlerini yönetimimiz yürütüyor. Marcao'yu ister satarlar, istemezlerse satmazlar. Bunu kulübün kendi inisiyatifine bırakmak lazım diyor.
Burada bir sitem mi var diyor sence Ertem? Burada bir sitem mi var? Sitem mi var burada?
Yani bence Fatih Hoca diyor ki bu yönetimin işi, benim işim değil diyor.
Ben şimdi böyle okuyunca Ertem, böyle okuyunca ben öyle gibi gördüm ama basın toplantısı seyrettiğimde bizim Sezgin Gelmez'in de sorusu soruldu. Yani bu işleri dışarıya yansıtmak istemiyorum gibi bir şey söyledi.
Ya bu nedir biliyor musun? Yapmayın. Bunlar Türkiye bunları yiyor mu ya? 2000 bu topu direkt yönetime atıyor.
Eyvah, ne söyleyeceksin hocam?
Şunu sor.
İstemiyor mu?
İdareci şunu sormak zorunda.
He.
Muhabir.
Muhabir.
Fatih Hoca, siz Marcao'nun satılmasını istiyor musunuz? İstemiyor musunuz?
İstemiyordur hocam.
İstemez ama istemez tabii. Niye istesin hocam ya?
İstemiyordur hocam. Niye istiyorsun?
Abdurrahim Albayrak'ın transferlerle ilgili
Ha. Ne oldu? Bir şeyler oluyor.
efendim ha bir dakika, bu çok önemli esas.
Bir gelişmeler var.
Bu çok önemli. Bu çok önemli. Bakın geliyor. Bonservisimden para gelecekse ben de giderim.
Aa.
Evet, onu söyle, doğru.
Klas, klas laf ama.
Bonservisimden para gelecekse ben de giderim diyor Fatih Hoca.
Klas. Klas laf çünkü paraya ihtiyacı var. Bu sene Türk futbol, Türk kulüplerinin durumu bu.
Yani diyor ki Marcao değil diyor. Galatasaray'da işte Muslera'dır, Falcao'dur, Diagne'dir.
Tabii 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 tabii.
Hatta dedi hareket bu şekilde, bonservisinden Galatasaray benim kulübüm para kazanacaksa ben de giderim. Rasim bununla ilgili bir şey söyleyecek misin?
Abi çok açık söylüyorum. Çok klas bir açıklama. Fatih Terim hakikaten yaşadığı bütün tecrübeyle çok zekice cümleler kuruyor. Bak yani ben 1-2 senedir bunu gözlemliyorum. O yaşadığı bütün deneyimler insanı bence olgunlaştırıyor. Çok haklı. Tek Galatasaray için değil. Bu şu an bütün Türk kulüpleri için geçerlidir. Türkiye şu an öyle hani onu aldım, bunu verdim, hop o da gelsin. Ondan çıkmıştır. Haklı.
Abdurrahim Albayrak, Sayın Abdurrahim Albayrak, geçelim mi Onur Sayın Başkan'ın açıklamasını? Sayın Başkan da diyor ki hani Fatih Hoca diyor ya bu yönetimin kendi sorunudur.
Ona ama sonra dedi ki biz kendi iç problemlerimizi burada konuşmayı doğru bulmuyorum.
Onunla ilgilenelim. Doğru.
Heh.
Ama Sayın Abdurrahim Albayrak da diyor ki biz dün gece geç saatlere kadar Fatih Hoca ile beraber oturduk.
Öyle, evet.
Transferi konuştuk. Tabii ki Fatih Hoca ile konuşulacak. Yani bunda ben bir şey aramıyorum.
İlle konuş. Tabii canım tabii.
Yanlış anlaşılmasın.
Tabii.
Tabii ki Fatih Hoca'ya sorulacak. Bugün buraya bir eleman alınacak olsa spor servisine ben yardımcımla konuşurum ya da genel koordinatörümüz Osman Bey benle konuşur.
Hani Bülent Korkmaz'ın yaşadığı gibi. Evet tabii. Tabii.
Yani Fatih Hoca ile konuşması da son derece normal, bir izleyelim bakalım.
Önemli bir galibiyet aldık. Geçen hafta oynamış olduğumuz Gaziantep maçı öncesi de sinyalleri vermiştik. Her gün üzerine koyarak gidiyoruz. Şükür olsun futbolcu kardeşlerim. Teknik heyeti tebrik ediyorum. Kondisyoner arkadaşlarımızı teşekkür ediyorum. İyi gidiyoruz. Her gün üzerine koyarak daha da iyi olacağız. İyi yoldayız. Emin adımlarla ilerliyoruz. 3'te 3 yaptık. Devamı gelecek inşallah arkadaşlar. Geçen de söylediğim gibi Galatasaray'da transfer bitmez. Ama bazı hesaplarımız vardır. Bunları taraftarlarımız iyi bilmesi lazım.
Çok ince hasap ediyoruz. Çok titiz davranıyoruz. Görüyorsunuz hiçbir yerde yaprak kıpırdamıyor. Seyirci alamıyoruz. Bir gelir yok. Onun için hasabımızı iyi yapmamız lazım ki günü geldiğinde de futbolcu kardeşlerimizin parasını ödeyebilelim. Yönetim olarak bunların bilinci içerisindeyiz. Dün akşam da geç saatlere kadar Fatih Hocam'la Florya'da idmandan sonra beraber bir araya geldik. Her gün zaten bir araya geliyoruz Fatih Hocam'la. Kimleri alabiliriz, kimleri satabiliriz. Kadromuz da bayağı bir şişkin. Onunla ilgili çalışmalar yapıyoruz ama bunları gelip de basının önünde açıklamamız söz konusu olamaz. Galatasaray taraftarlarının içi rahat olsun. Elimizden gelenin en iyisini Allah'ın izniyle yapacağız. Teşekkür ederim.
Sayın Abdurrahim Albayrak, çok teşekkür ederim kendisine. Çok çok teşekkürler.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Morali yerine gelmiş Abdurrahim Albayrak.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Bu Galatasaray kadrosunu bozmasın. Alabilirse bir, iki o.
5 Ekim'e kadar 1-2 tane daha gelecek hocam.
Yemin ediyorum size.
He?
Alacaklar bir tane.
UEFA Avrupa Ligi'nde çok enteresan işleri tekrar edebilir.
Hocam emin misin ya?
Bak.
Hocam Muslera'nın gelmesi lazım.
Ya zaten hayır. Avrupa Ligi'nde grupları falan geçersen Şubat'tan sonra Muslera dönmüş oluyor.
Muslera'sız olmaz abi. Haydi geçer.
Muslera gelmesi lazım.
Bak tekrar söylüyorum. Bugün Galatasaray'da ben bu ışığı aldım.
Yalnız bugün yalnız kalecisi de fena oynamadı Fatih.
Net aldım. Ya bir tane net kurtarışı var.
Yani fena oynamadı ama ne olursa olsun Muslera çok farklı bir puan.
Tabii tabii.
Tabii.
Ya Muslera ne demek, bu duruşu yeter ya.
Çok önemli Muslera. Ama yani hocam Galatasaray takımı fizik olarak bir üst seviyeye, bir üst.
Ertemciğim. Sinan abi bitirsin. Avrupa'ya hazır değil. Şu an Avrupa'ya asla hazır değil.
Lige de bakma, ligde de bir üst seviyeye çıkması lazım.
Heh.
Yani daha tempo,
Ama daha sezon başı yavaş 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 yavaş.
Sezon başı.
daha tempo arttığı zaman daha keyifli bir.
Kesin.
Sadece en büyük sıkıntı Apo da yıllarca o bölgede oynadığı için Luyindama ile Marcao ikilisi hocam çok fazla iş yapmaya çalışıyorlar.
15 hazır olsun isteyeceğim.
Özellikle Luyindama.
Luyindama mesela çok iyi futbolcu, kuvvetli, fizik olarak iyi ama ne yapmak istiyor? Devamlı bir şeyler katmak istiyor. Yani ben ayrıca hem iyi bir kesiciyim, aynı zamanda da iyi de bir
Arı çok gayretli, çok gayretli.
Tweet geçseniz arkadaşlar, tweet.
oyun kurucuyum. Topla çok iyi oynarım, çıkarım.
Ha, evet, doğru.
Yani fazla ilave yapıyor.
Konumunu aşıyor, değil mi?
Bak bugün yaptı bir tane, kaptırdı mesela.
Konumunu aşıyor. Ha.
Evet.
Bunları Fatih Hoca artık onu biliyorum, daha söylüyordur belki de.
Risk.
Yani ikisi biraz daha dikkatli, daha topla az, daha kontrollü oynarlarsa daha az pozisyon verirler. En büyük sıkıntıları bu. Onun dışında Galatasaray takımı her maçta gol atar.
Doğru. Doğru analiz.
Evet.
Gol atamayacağı maç yok.
%100 ben de katılıyorum. Galatasaray'ın hücum hattı çok iyi.
Ertemciğim.
Bir görüntü var.
Heh.
15 numara Galatasaray'ın bence şu son 2 haftada ve Avrupa'da başarılı olmasının sebebi, yani Azerbaycan'daki maçta da Scott Piri Kondisyoneri Galatasaray'ın çok önemli.
Evet.
Bu adam göreve geldiği anda Fatih Terim'in bütün işi rahatlıyor, kolaylaşıyor.
Geldi mi yine bu?
Kondisyoner Galatasaray
Yine mi geldi?
Tabii.
yine geldi. Durmuyor. Yani sanki takım ciğersiz ya da dört
Maşallah.
Aynen.
ciğerli böyle oynuyor.
Ha, bir resim daha var.
İnanılmaz. Bugün Rasim de beni aradı.
Ha.
Scout Piri'den bahsetmeyecek miyiz dedi. Bahsedeceğiz dedim. Gerçekten de öyle. Scout Piri Galatasaray'ı ayağa kaldıran adam durumunda şu anda.
Aynen. O şu an yani tabii ben Türk Ligi'nden eminim. Tabii buradakiler bana kızabilir ama Galatasaray ben şampi derim.
Beni alın ekrandan.
Derim. Ama Avrupa için Ahmet Hocam'ın lafı beni mutlu ediyor ama henüz hazır görmüyorum. Soyunma odasında bir galibiyet pozu. Demin onu söyleyecektim. Sinan abi konuşunca.
Evet, ben söyledim sana, evet.
Soyunma odasında galibiyet pozunu bir koyar mısın Ertem? Senden rica ediyorum.
Hangi soyunma odası? Ha, Fatih Hoca'nın.
Fatih galibiyet pozunu
Fatih Terim'in. Getirelim ekrana. Fatih Terim'in tam ekran verelim bir.
tam ekran ver şunu abi.
Selçuk Hoca, Necati Hoca, Levent Hoca, Riera, Ümit Davala Hoca, Fatih Terim Hoca.
Bu sezon çok önemli.
Alt yazıyı bir alalım. Arkadaşlar soyunma odasındaki görüntü.
Bizim Hakan Balta teknik ekipte değil mi? Eşofmanlı değil mi? Elbiseli mi Hakan Balta?
Yukarıda izliyor galiba diye biliyorum ama Sinan abicim yanlış da biliyor olabilirim.
Ha, Hakan Balta yukarıda mı? Ha.
Ben yukarıda izliyor diye biliyorum.
Hakan Balta eşofmanlı değil galiba, değil mi o şeyde? Scout herhalde.
Evet, Fatih Terim, Levent Hoca, Necati Hoca, Selçuk Hoca, Riera ve Ümit Hoca.
Çok güzel resim.
Vay be, Selçuk Hoca diyoruz ya. Ne enteresan.
Çok güzel fotoğraf.
Nereden nereye değil mi ya?
Aynen
Vallahi.
Çok güzel fotoğraf.
öyle.
Evet.
Fotoğraf
Güzel.
Şık şık bir fotoğraf bu.
Galatasaray'da ve Fenerbahçe.
Helal olsun.
Bugün dikkatinizi çekti mi Abdülkerim abi?
Helal olsun Fatih Hoca'ya.
Sinan abi. Dün sana ne dedim Sinan abi?
Çok olgun, çok olgun.
Hangisi?
Dün sana ne dedim Sinan abi?
Bu sene Fatih Hoca çok olgun.
Hangisi?
Beşiktaş ve Trabzonspor'da olmayan şeyi Galatasaray yapıyor diye. Nasıl penaltıyı aldırdı futbolcular?
Fatih Hoca, evet, bravo.
VAR'a gönderdi futbolcular.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Abi farklı bu şeyle alakalı da.
Tam şey var.
Şimdi Fatih Hoca'ya helal olsun.
Aynısı Fener'de de var. Fenerbahçe'de de var bu sezon.
Hemen hemen bütün eski futbolcularına
Var.
Hep sahip çıkıyor.
hemen hemen hepsine şans verdi, biliyor musun? Ya antrenör ya scout ekipte yapıyor.
Hepsini aynı.
Yani hepsine hemen hepsine sahip çıktı.
Bir yanına alıyor.
Bak hatırlayın abi, hemen hemen hepsine.
Hakan Balta Şükrü Hanedar'ın yardımcısıymış.
Ha, Şükrü Hanedan'ın, Hakan Balta'ya da hayırlı
Yardımcısıymış.
Sinan abi, Fatih Terim'i sen çok eski tanıyorsun.
görevler. Efendim. Evet.
Ben bu sene ya da son 1,5 sene diyelim.
Evet.
Bir verelim.
Çok daha olgun bir Fatih Terim.
Ekrana getirin.
Abi yani artık insanlar olgunlaşıyor, ağırlaşıyor.
Ama 4-5 sene önce tam değildi.
Yani daha gençti, daha agresif.
Evet abi.
Artık hoca bir de ama çok şans veriyor abi.
Yani çok tecrübe.
Milli takımda da böyle çok şans verdi. Bak milli takımda helal olsun Fatih Hoca.
Bir takım yönetirken mesela bence bu kadar olgun değildi.
Bu yönünden bazı teknik adamlara ve bazı camialara bunu söylemek lazım. Yani kendi içinden kendi yetiştirdiği oyunculara.
<laughs> Sinan abi yerlere gönderiyor.
Hocam birazcık infial olmuş hafif.
Niye?
Ahmet Çebi Başkan'la ilgili hocam iki kelime söyler misin?
Hocam Beşiktaş taraftarları evet.
Ben rica etsem benim hatırım için uf, küçük küçük bir
Peki söyleyeyim. Rahat ediyor. Peki ediyorum. Bir dakika. Peki.
Evet hocam.
nezaketen.
15-20 milyon Beşiktaş taraftar.
Ahmet Nur Çebi'den özür
Sayın
Lütfen rica ediyorum.
dile hocam.
Ahmet Nur Çebi.
Bizim başkanımızdır.
Müsaade edin.
Evet.
Heh.
Ahmet Nur Çebi. Bir şey söyleyeceğim de iddialı olur. Benim aile dostum gibidir.
Kötü söyleme. Doğrudur. Evet.
Birkaç defa onun hanımı, benim hanımım, ortak dostlarımız ismini vermeyeyim.
Düğünler, müğünler sohbet. Beyefendi bir adamdır. Namuslu bir adamdır. Yani şöyle bir adam değildir. Beşiktaş'a geleyim, Beşiktaş'ı kullanayım, buradan parayı indireyim veya buradan siyasi güç
Hayatta hocam, hayatta.
Tam aksine ya.
değil. Ama şu var, ama şu var.
İçinde Fenerbahçe Beşiktaş'a verir ya.
Dünyanın en mütevazı adamı. Hocam dünyanın en mütevazı adamı senin gözünde karizmatik görünmüyor. Bırak böyle kalsın hocam.
Lucescu da böyle derdi. Hocam Lucescu da böyle derdi.
Üzüldüysen bir müsaade
Çok temiz bir adam hocam.
Dursun Özbek de böyle derdi.
et. Ya bir dakika ya, araba su sızmaz başkanlar.
Hocam benim atım için.
Sayın Çebi, Sayın Çebi, Ahmet Bey, Sayın Başkan.
Benim hatırım için.
Kusura bakma, gözlerinden öpüyorum.
Evet.
Bravo hocam.
Ama sen de lütfen Sayın Başkan.
O Fikret Orman lafını söylememiş hocam.
Dik.
Hocam gözlerinden öpüyorum deme de.
Doğru değil hocam o. Fikret Orman öyle bir şey dememiş.
Ya ne?
Sayın hocam. Şimdi senden yaşça da büyük. Koca kulübün başkanı ya.
Ay kim benden yaşça büyük? Kim
Ahmet Nur Çebi yok.
Evet yaşça 60
benden yaşça büyük?
Hocadan küçüktür ya.
küsur yaşında ya.
Yok ya, bana Ahmet abi der.
Hocam kucaklıyorum de ya,
Hayır hocam ama nezaketen.
Peki
sarılıyorum de sayın başkanım de ya.
Senden sarıl hocam.
Sayın Başkan, sarılıyorum.
Benim hatırım için öp.
Sen de beni sarılıyorsun.
Evet.
Aynen.
O vücudundaki o ithal parfüm güzel kokuyu alıyorsun.
Hakem, Batu anladın.
Sen de benden alıyorsun.
Ya hocam ya.
Hanımlarımız orada öpüşüyor.
Sen kok.
Ya ithal parfüm ne?
Hakkını helal et. Tamam ya, uzatmayın artık. Zaten uzattık be.
Hayır!
Bravo.
Yerli ve milli parfüm kullansın hocam, olmaz.
Bravo hocam.
Öyle bir şey varsa ben karşıyım.
Oğlum ne alakası?
Ha bir de şu var.
Hocam teşekkür ederim.
Bir de şu var. Sayın
Yerli
Teşekkür ederim.
Başkan.
ve milli parfüm.
Sayın Başkan.
Ya bir sus Rasim.
Sayın Başkan.
İthal parfüm diyor.
Sayın Başkan. Bunu söyledik.
Hocam konuyu kapatalım. Tamam sarıldınız, koklaştınız.
Ha yok öyle bir usul yok.
Abi siz açıyorsunuz.
Hocam yeter.
Hop.
Siz açıyorsunuz
Hop.
Ama tabii ki yapacağız yani
konuyu.
Hop.
Siz
Abdülkerim abi.
Hop.
açıyorsunuz konuyu. Bir
Hop.
Evet.
Hop. Hop.
dakika ya.
Hop. Beyler.
Konuyu siz açıyorsunuz.
Beyler.
Hoca sonra kapat konuyu diyorsunuz ya.
Tamam moderatörsün. Buranın ne zaman açıp kapanacak karar verirsen bazı konular benim kırmızı çizgimdir.
Aa. Konuş hoca ya. Konuş hoca, konuş.
Ben nasıl?
Kırmızı çizgine hayatta girmem hocam.
Konuş, konuş.
Niye gireyim?
Ay senin için demedim.
Yok.
Sinan istedi, tamam biz sarıldık.
Konuş hocam.
Yalnız Sayın Başkan.
Allah razı olsun.
Abi siz dediniz adamı ya.
Teşekkür ederim hocam.
Sen
Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
yorumculara filan sinirlenip üzüleceğine boş ver.
Ya bizi kastetmedi hocam.
Hayır tamam.
Biz zaten burada hocam
Demedi, o haber yalan hocam.
Tamam.
Ertem sayesinde biz burada yıllardır yapma hocam Beşiktaş.
Tamam. Beşiktaş'a biraz transfer yapın bak. Nazım Sangare gelmedi.
E para yok hocam.
Necip'le mi oynayacaksın?
Ne yapsın?
Kaldı şurada 10 gün.
Necip de aslandır hocam.
12 gün.
Kartaldır pardon.
Ya Necip sağ bekle oynamaz ya.
Hocam Necip her yerde oynar.
Ayrıca
Hocam.
Para yok para.
O zaman ağlamayacaksınız
müsaade eder misin Ertemciğim?
Buyur Sinan abiciğim.
Ertem Bey. O zaman ağlamayacaksınız Beşiktaş şampiyon olamaz diye.
Necip'le ilgili lütfen Beşiktaş taraftarına Necip'le ilgili arkadaşlar
Allah Allah. Hem oynar aslan diyor. Herkese aslan diyorsun.
Necip'in asla bir Necip yıldız oyuncu değildir. Ama bir takım oyuncusudur. Sağ bekliyorsunuz çocuk oynuyor.
Gayretlidir.
Ama esas yeri bu çocuğun ön liberodur.
Aynen.
Stoper diyorsunuz oynuyor. Ne yer derseniz oynuyor. Sonra yerden yere vuruyorsunuz. Bir futbolcu yani bir şarkıcıya düşünün.
Evet.
Türkü söyletiyorsunuz, arabesk söyletiyorsunuz, pop söyletiyorsunuz,
Ha, arabesk söylüyor, rock söylüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
rock her şeyi yaptırıyorsunuz.
16 hazır olsun.
Yani onun için lütfen Necip'e sahip çıkın.
Yalnız Sinan'ım, Sayın Çebi'ye de
Ben abi bir dakika hocam ya. Bu bir dakika ben de bir şey söyleyeceğim ya.
Hocam.
söyle, Sayın Çebi'ye de
Fenerbahçe ile ilgili
Hocam bir dakika
söyle.
attığım tweet.
ne?
Bir daha bizi Fikret Orman bizi
Hocam.
Hocam
konuyu
Ya yok öyle bir
konu
öyle demesin.
şey ya.
kapandı.
Hocam.
Konu kapandı. Bu konuyu kapattım.
Necip.
Hocam yok
Necip.
Bugün Fenerbahçe ile ilgili bir tweet attım.
ya.
Tamam bir şey söyleyeceğim.
Abdülkerim abinin ben gönlünü nasıl alacağımı biliyorum şu anda.
Evet.
Bir
Buyur Apocuğum.
Benim gönlüm kırık değil.
Fenerbahçe marşıyla ver bir tane. Ben Abdülkerim abinin şöyle şırıngasını vurayım bak nasıl şu anda
Vur
Ya
kendine gelecek.
şırıngayı hayatım.
ben biliyorum.
Ya Rasim. Şimdi sevgili seyirciler. PSV Eindhoven sözüm ona yani Fenerbahçe'nin 500 bin bot hesabı bile PSV'yi boğar.
PSV Eindhoven bugün Zahavi ile ilgili olarak, ki bana göre Fenerbahçe'nin transfer yanlışıdır. Yani çok farklı şeyler de oldu orada.
Yok.
500 bin like'la olmuyor bu işler diyor. Yani PSV
Biz
Ha.
yani 500 bin like'a gerek yok.
Buna Apo abi cevap ver.
Biz alırız.
cevap evet.
500 bin like'a gerek yok. Biz alırız. Gerek yok böyle şeylere diyor. Ama bunu diyebilmek için de 500 bin taraftarın olması lazım en az diye ben bir tweet attım. Bugün sevgili Fenerbahçeliler sağ olsunlar. PSV'den Fenerbahçe'ye bir taşlama var ama 500 bin beğeni olması için 500 bin taraftarınız olması gerekir.
Güzel güzel, zekice. Zekice.
Bu detayı kaçırmış PSV diye bir tweet attım. Abdülkerim abi de hemen beni aradı.
Ertem'cim. Evet.
Geçmiş olsun diye. Niye geçmiş olsun Abdülkerim abi diyorum.
Evet. Ertem bu sene evet. Ertem bu sene daha önce ben de senin hakkında bir tweet atmıştım. Ertem Şener Covid-19'a yakalandı. Hastalık ki ağır geçtiği için
Allah korusun. Allah kimseye vermesin.
Allah korusun, Allah korusun ama.
evet Allah kimseye vermesin. Yakalanabiliriz hepimiz.
Tabii ki.
Tabii canım.
Tehlike altındayız. Mesafe kuralı ona buna uymazsak Allah korusun biz kurallara uyuyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Ama kurallara uyalım.
Dedim Covid'e yakalandı. Ağır geçiriyor, ne dediğini bilmiyor. Çünkü bu aralar hakikaten Beşiktaşlı Ertem gitti bu sene. Fenerbahçeli Ertem Şener geldi. Benim bile atmayacağım şekilde Fenerbahçe'ye destek tweetleri atıyor. Daha ilk haftadan ligde bir maç oynanmış. Fenerbahçe'nin bir ton eksiği var. Bu sene dedi Fenerbahçe uzak ara şampiyon olur diyen Ertem.
Söz konusu Türkiye Cumhuriyeti ise, söz konusu vatansa,
Yani Ertemcim ya
Zekice, bravo.
26-45 Doğu Meridyeni 36-42 Kuzey paralelleri arasındaysa eğer,
Ertemcim bak bir şey söyleyeyim.
Bravo.
Bunun tamam Ertemcim bak bunun iki sebebi olabilir.
gerisi teferruattır.
Sen de bu abini dinle, tecrübeli al.
Dinliyorum.
Sendeki bu değişimin iki sebebi olabilir. Tamam mı?
Beşiktaş'tan
Fener Marşı verin arkadaşlar istiyor Abdülkerim abi.
Ya evet ya kafana bir taş düştü.
daha öyle. İşte
Travma geçirdin. Hafızanı kaybettin. Kendini doğuştan Fenerli zannetmeye başladın. Ya da Covid'e yakalandın.
Ertem uykum geldi.
Hastalık ağır geçiyor.
Benim
Ne dediğini bilmiyorsun.
kafama taş düştü ama Beşiktaş düştü. Yüreğime de o düştü. O başka, o başka.
Oo, Ertem Şahin'e bak.
Böyle abi böyle Beşiktaşlılık olur mu ya?
Fenerbahçe. Ama ne demek ya, ne demek?
Böyle Beşiktaşlılık olur mu ya?
Ne alakası var? Başka bir şey var orada.
Böyle Beşiktaşlılık.
Ben PSV Eindhoven Fenerbahçe diyorum.
Ya haklısın tamam.
Ya bir
Tamam ama
Tabii ki bak sana bir
araya girebilir. Ertem
ya
şey söyleyeceğim.
uykum açılması için bir araya girebilir.
da totem yapıyorsun.
Vallahi uykum geldi.
Ertem totem yapıyor olabilirsin. Ben Fenerbahçe eşinden şampiyon ilan edeyim de olamasın diye.
Sen illa bir numara bekliyorsun.
Derse tabii ki Ertem Şener'e güvenilir mi ya?
Söyle.
Eski mesai arkadaşımız Mustafa Çevik çok güzel bir konu için beni uyardı.
Evet.
Bugün Dünya Alzheimer Günü.
Tabii tabii tabii.
Başta Serpil Hamdi Tüzün Kendisine ve tüm Alzheimer hastalarına buradan, evet, tüm Alzheimer
Allah şifalar versin.
Benim hocamdır.
hastalarına Allah şifalar versin.
Allah şifalar versin.
Serpil Hamdi Tüzün deyince zaten böyle hani
Benim hocamdır Serpil. Benim
Akarsular
insan üç kere
hocamdır.
durur.
önünü iliklemesi gerekir Türk futbolu adına.
Altyapı deyince Türkiye'de akla gelen ilk isim.
Çok emeği vardır bende de.
Altyapıyı o resmen şey yaptı,
Onun için bir fotoğrafı gösterelim mi?
Allah
organize etti.
Fotoğraf göndermiştim içeri.
şifalar versin. Dünya pırlantası beyefendi.
Bir iki tane fotoğraf gösterelim.
Bu arada biliyorsun Ertem'ciğim, sevgili kardeşimiz, bizim menajerimiz Can Dayeli'nin muhterem babası Ahmet
Çok önemli.
Can
Babası vefat etti.
Dayeli
Allah
kardeşim başın sağ olsun.
vefat etti.
rahmet eylesin Can.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin Can kardeşimize.
Mekanı cennet olsun Can kardeşim Ahmet babamızın.
Başın sağ olsun. Aa, başın sağ olsun Can Dayeli.
Serpil hocama buradan selamlar. Can, başın sağ olsun Can kardeşim.
Yanındaki kim biliyor musunuz?
Aa, bizim Sarı Süleyman Oktay.
Süleyman. Bora, Bora, Bora.
Gel gel. Öteki resme gel.
İsmail değil mi
İlk
Süleyman Oktay.
onlar?
birinci resme gel. Kimin
Süleyman Oktay.
36 hazır olsun.
bu biliyor musunuz?
Bizim yediren adam Mehmet'e benziyor.
Hayır. Sarı Metin.
Zeki.
İzmit Stadı burası.
Aa.
Evet,
Aa vallahi belli.
Aa, Metin Tekin mi?
İzmit İsmet Paşa değil mi?
İzmit tabii.
İzmit.
Metin.
Sarı Metin çocuk bu.
Tabii.
28'i getirsenize.
Sarı Metin o zaman altyapıda oynuyor İzmit'te.
Aa. Aa.
Lan çok tatlı çocuk.
28 gelsin. 28 gelsin. Bu atletli çocuk kim? Bu atletli çocuk kim?
Aa, bu da benim.
Tam kadro Abdülkerim Durmaz.
Sen.
Aa, bu da benim çocukluğum Sinan.
Hayret ya.
Abdülkerim Durmaz.
Biraz bakımsızmışım ama
Abdülkerim abi, elimde daha çok fotoğraf var Abdülkerim abiyle.
Abdülkerim abi şuna bak ya.
seneler önce Karagümrük'te, Karagümrük Stadı'nda şampiyonluğumuz.
Abdülkerim abiyle.
69 falan herhalde Apo abi.
Abdülkerim abinin bu kadar fotoğraf var elimde. Ya bu kadar derken bebeklik. Hani elin bu kadar böyle bebekken bu kadar <laughs> fotoğraf.
Apo abi 70 mi 69 mu?
Bu 72 falan, 72 falan,
Benim resmi gördün dedemle birlikte.
Dedesiyle olan Ahmet Hoca'nın
11-12 yaşlarım.
Olabilir mi?
fotoğrafı var ya. Ve bahisgazetesi.com'un oranları 1.32 Fenerbahçe Sinan abi. 3.90 beraberlik, 4.75 Hatay Spor. Bu oranlar sana normal geliyor mu Sinan abiciğim?
Bir şey söyleyeceğim. Bana bence Hatayspor'un galibiyetine çok fazla oran verilmiş. Yani ben Hatayspor'un kolay kolay yarın teslim olacağını düşünmüyorum.
Aynen, beraberlik daha kuvvetli.
Yani ben
3.50 falan mı?
bilmiyorum, o oranı bilmiyorum ama fazla vermiş. Biraz küçümsenmiş burada Hatayspor. Hayır. Geçen hafta, geçen senenin şampiyonluğu yendi ya.
Evet.
Yani 4.70 fazla bir oran olarak düşünüyorum. Yarın çok zor bir maç olacak ben.
Evet evet. Hatay Spor'u kimse küçümsemesin.
Bak şu yener bu yener demiyorum. Ha Hatay'ı çıplak gözle çok tam seyretmedim. Az baktım çünkü başka maç vardı o anda.
Ben seyrettim.
Baktım. Yarın tam bakacağım. Hatayspor takımını söyleyeceğim ama Başakşehir'i 2-0 yenen bir takımın kolay teslim olacağını düşünmüyorum.
Hatay Spor.
Ahmet Hocam, Abdülkerim abi.
Ben seyrettim Hatay takımını seyrettim.
Kim yener, kaç kaç biter?
Hatay'a büyük sempatim var ya.
Fenerbahçe yener.
Hatay Spor.
Fenerbahçe kazanır. Fakat Sinan'ın dediği gibi çok zor olacak.
Zorlar zorlar. Kolay maç olmaz.
Bir de şunu unutmayalım.
Beraberlik de olabilir.
Fenerbahçe o kadar transferler yapmasına rağmen hala kadrosu eksik.
Eksik.
Stoperin yarın kim oynayacağını bilen var mı?
Yok.
Zanka, Danimarka Zanka oynayacakmış.
Ne olacak belli mi? Yanında kim oynayacak belli mi?
Serdar.
Bak.
Zanka Serdar Aziz deniliyor bugün son haberler.
Deniliyor değil, zaten öyle oynuyordu. Bu bizim ideal stoperimiz mi değil.
<laughs>
İki stoper daha aldık. Hakan Mert, Mert Hakan Yandaş oynayacak mı belli değil.
Yani Fenerbahçe bir
Görüntü hazır mı Onur?
Anlatabiliyor muyum?
Galatasaray kadar hazır değil.
Santrafor belli, Frey oynayacak.
Apo abi itiraf etti.
Yani ya da yani
Fenerbahçe bir Galatasaray kadar hazır değil.
Dedesiyle.
ya biz eksiyiz kardeşim.
İyi değil.
Takım fizik olarak hazır.
İyi değil.
İyi mücadele ediyorlar. Ama bizim şimdi bir santraforumuz yok.
Onur. Hüzünlü müzik.
Frey oynarsa
Hazırla hüzünlü.
Yarın Hatay alırsa büyük sürpriz olmaz.
evlere şenlik. Yerine Thiam Miyam olursa bozma santrafor.
Allah yani Allah bu maçları kazasız belasız geçerse ileriki haftalar Fenerbahçe'nin haftalarıdır.
Evet. Sevgili seyirciler, şimdi bir görüntü ekrana getireceğiz. Ahmet Hoca ısrarla istedi. Rahmetli dedesiyle olan bir fotoğrafı istedi. <laughs> Hocam, tam ekran ver.
Ya hocam Allah aşkına o sen misin hakikaten?
Tam ekran ver.
Vallahi sen misin ya?
Müzik.
Hocam
Hocam kusura bakma ama <laughs> biraz komik geldi.
hocam vallahi dedem mi ya? Biz bak kendi resimlerimizi koyduk ya.
Dedesi Abdülkerim abi.
Kim abi bu amca?
Dedem mi?
Hocası Ahmet Hoca'nın dedesi,
Ya
Abi nasıl
pardon. Dedesi.
inanılmaz bir şutlik ya.
Hani?
bir adam ya?
Küçüklüğüm mahcupmuş değil mi?
Ne kadar büyük adam ya.
Hocam biz küçüklük resimlerimizi koyduk.
Çok büyük ya. Dev ya, dev ya.
Seninki de harbi mi Allah?
Niye yok? Abi neden yok?
Harbi mi yani?
Neyse. Hocam.
Harbi mi Allah aşkına hocam?
Yok gerçekten ya.
Ya harbi olur mu abi, ne
Ne
Hocam.
yapıyorsun?
bu beyefendi
Dev gibi.
Ahmet Hoca'nın dedesi ismi neydi hocam?
rahmetli deden adı ne?
Boş.
Dur ağlama ya.
Hadi boş verin, gideyim ben ya.
Duygulandı, duygulandı.
Dur hocam bir dakika, ödül törenimiz vardı.
Tamam.
Hocam sarılıyor mu bu sana?
Sevgili Batu kardeşim gitti bugün. Erzurum Arena gazetesi.
Oo. Erzurum, yiğidin harman, yiğidin harman olduğu yer Erzurum.
Ne diyeceğim? Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Gel gel bana gel. Bir dakika dur. Ne diyeceğim? Erzurum diyorum ki bak.
Oo diyorum, helal olsun diyorum.
Tamam ne diyeceğim? Cümlenin sonu nasıl bitecek?
Helal olsun diyorum.
Tamam. Erzurum
Erzurumlular adam gibi adamdır.
Aynen öyle. Bütün herkes adam gibi adamdır.
Bütün herkes. Ama Erzurum'da yiğittir.
Erzurum'a, Dadaşlar'a selamlar. Bugün 2-1 kaybettiler. Çok üzüldüm. Erzurum Arena Gazetesi 2020 yılının spor programı Derin Futbol demiş. Sizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bir görüntümüz var. Sevgili Batu kardeşim gitti. Aldı ödülümüzü. Biz program sebebiyle, yayın sebebiyle gidemedik. Bir görelim bakalım.
Ben de bugün Sedat Zekiç'le takıldığım için gidemedim, yoksa gidecektim.
Tamam. Bir gelsin ekrana.
Spor programı, yılın spor programı demeden nedir izliyoruz.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Derin Futbol'a hoş geldiniz. Yeni haftanın ilk gününde sizlerle beraberiz ve Türkiye'nin efsane kadrosuyla karşınızdayız.
İyi akşamlar. Öncelikle bizi bu ödüle layık gören bütün izleyenlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ertem Şener yoğun iş temposundan dolayı bu akşam aramızda değil. Hepinize saygı ve selamlarını iletiyor. Tekrardan teşekkür ederim.
Çok sağ olun, var olun. Ulusal Palandöken ödül töreninde bize bu ödülü layık gören tüm izleyicilerimize sonsuz teşekkürler. Bizim için çok önemli. Artık yer bulamıyoruz. Çok çok teşekkür ederiz.
Evet Ertem'ciğim, ben de çok değerli kardeşim Yunus Avcı'ya selamlar ve Hande Kabak kardeşime buradan selamlar söylüyorum.
Ben de Cuma kardeşime.
Ve büyük Udi, Türk sanat müziğinin güzel
Cuma kardeşim.
Onur.
sesi, büyük Udi bestekar Sami Çelik kardeşime selamlarımı gönderiyorum.
Galatasaraylı.
Ahmet hocam da Sami'cim sana selamlarını yolluyor.
Ben de Özgür kardeşime.
Başarılarının devamını bekliyorum. Güzel
Ben de
Türkiye'nin, İstanbul'un büyük televizyoncusu.
sesli büyük Fenerbahçeli Sami Çelik.
askere vatani görevine gidecek olan sevgili kardeşim aynı Murat Bayrak'a buradan hayırlı tezkereler, gözlerinden öpüyorum Murat Bayrak.
Hayırlı tezkereler.
Hayırlı tezkereler. Serdar Topçu'ya buradan çok selamlar. Almanya'ya çok çok sevgiler, selamlar. Çok sevgilerimi iletiyorum Rasim Sakin.
Osman Atak Almanya'ya selam.
Osman kardeşimize Almanya.
Osman Atak.
Kim?
Osman Atak.
Osman Atak'a buradan çok selamlarmış. Çok sevgiler Osman Atak kardeşimize, dostumuza. Sevgili seyirciler, bir görüntü ekrana gelecek. Eğer alalım artık altyazıyı. Bu yazıyı alalım artık arkadaşlar. Müziği de alalım. Bir görüntü gönderdim. Evet. Benim çok sevgili, çok sevdiğim, çok değerli, benim için çok çok önemli Avni babamız, bütün İstanbul'da, Avcılar'da herkesin çok yakından tanıdığı Avni babamızı kaybettik.
Aa, Avni Baba.
Az ekmeğini yemedik, çayını içmedik.
Allah rahmet eylesin.
Avcılar'da hepimizin babasıydı Avni Baba. Mekanın cennet olsun Avni Baba diyoruz. Çok çok severdim Ertuğrul, sevgili Ertuğrul kardeşime başsağlığı diliyorum. Annesine sabırlar versin, tüm ailesine sabırlar versin. Torununa, torunlarına sabırlar versin. Tüm dostlarıma, arkadaşlarıma sabırlar versin. Çünkü bizim Avcılar'da bütün hepimizin babasıydı. Avni babamız bizi bıraktı gitti. Bizim için çok çok özel bir insandı. Çok üzüldüm. Sevgili seyirciler, sizi çok seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün günlerden pazartesi. Pazartesi Derin Futbol demek. Derin Futbol'da saatler 23 ya da 23.30. 23 ya da 23.30'da karşınızda olacağız. 23.30'daymış. Yönetmenim Hüseyin şu anda uyarıyor. 23.30'daymış. Saat 23.30'da Derin Futbol'da sizlerle beraber olacağız. Yasin Koç'a da buradan kocaman sevgiler, selamlar. Twitter'dan bana ulaşmak isteyenler var. Yeni adresimi soranlar var. Ertem Spor. Sevgili seyirciler, Twitter'da Ertem Spor, Instagram'da Ertem Şener. Sizleri çok seviyoruz. Hepinize yeni hafta sağlık, başarı, mutluluk getirsin. Hoşçakalınız.